Hadi video izleyelim. Eğer bir kutup ayısı olarak doğsaydın neler olurdu? Hadi bakalım. Şunu da Just Chatting'e alalım.
Grönland'dayız. Hatta Grönland'ın da kuzeyindeyiz.
Of.
Nefaset bir mekan. Yine ciciş ama bir o kadar da tehlikeli. Her şeyden önce aşırı soğuk. Her yer buzul. Böyle bir mekanda annenin bulunduğu kar ininde annenin içinden çıkıyorsun. Doğduğunda kör, sağır, tüysüz ininde annenin içinden çıkıyorsun.
Sıçtı çocuğu amına.
Doğduğunda kör, sağır, tüysüz ve yarım kiloluk bir soytarısın. 600 kiloluk bir aygırın içinden yarım kiloluk bir yavru çıkıyor. Enteresandır mesela. Nedenini soracak olursan bu doğum oranını insanlara entegre ettiğimiz zaman 70 kiloluk bir annenin içinden 150 gram bir bebe çıkması gerekir. Ve bunun böyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Önümüzdeki 5-6 ay boyunca buradasınız. Bu süreç şu şekilde işliyor. Sonbaharın sonuna doğru yani Ekim-Kasım aylarında anne kar inine girer. Yavrular genellikle Aralık-Ocak aylarında doğar. Yuvayı ilk terk edişte Mart-Nisan aylarında gerçekleşir. Süreç boyunca anne ayı hiçbir şey yemez. Yemeye yemeye de seni sütüyle besler. Ana yüreği işte.
Allah Allah.
Peki bunu nasıl yapıyor?
Ölmüyor mu?
Kutup ayıları devasa yağ kütlelerine sahiptir. Yaklaşık %40 kadar. Yani net bir sayı verecek olursam 500 kiloluk bir ayının 200 kilosu yağdır. Yani annen günde 20 saat uyuyor ve yağlardan bozdurup bozdurup harcıyor. Sen de bu sayede gelişebiliyorsun. Bu süreçte annenin vücut sıcaklığı olmasa dakikalar içinde soğuktan tahtalı köyü boylarsın.
Ekmek ver la.
Günlerce, haftalarca ve hatta aylarca tek yaptığın uyumak, süt içmek ve soytarılanmak. Bu rutinle geçen 4 ayın ardından artık yuvadan ayrılma vaktin geliyor. Yuvada kazandıkların kürk gelişimi, göz açılması, kasların güçlenmesi, anneyle kurulan bağ ve bir 10-12 kilo falan. Artık bu inden dışarı adım atacaksın. Bu senin için küçük, kutup ayıları için yine küçük bir adım. Dışarı çıktın. Anansız çıkarsan olacağı bu. Geri dönüp anana derdini anlattığın zaman seni dışarı geri atıyor. Dışarıya çıktığında biraz etrafta dolanmaya başlıyorsun ve üşümen de geçiyor. Etrafta gördüğün şeyler buz, daha çok buz, dağ gibi buz ve buzun sıvı hali olan su.
Allah Allah, anası reddetti lan.
Burada yaşanır mı lan diye düşünerek gördüğün akarsuya doğru gidiyorsun. Bunca buzun arasında bu akarsu nasıl donmamış diye düşünebilirsin. Yani hareketli sularda, hele ki yaz aylarındaysan bu yaşanabilir. Suya baktığında içeride dolanan birkaç balık görüyorsun. Balıkları görür görmez de ağzın sulanınca buralara ait olduğunu hissediyorsun. Ve bu coğrafyada doğduğun için kendini şanslı hissediyorsun. Ya dur şimdi. Büyüyünce hissedersin. Aylar bu şekilde geçip gidiyor ve sen de bir yaşına geliyorsun. Yavaştan vücudun oturmaya başlayıp da güçlendiğini hissedince annen sana vereceği eğitimlerin artık başlaması gerektiğini düşünüp işin başına geçiyor.
Alacağın eğitimin müfredatında yüzme, kar ve buzda yön bulma, fok balıklarını kokuyla tespit etme, sabırla av bekleme, çaktırmadan yanaşma bu klasiklerdendir.
Ava çıkartacak.
Tehlikeyi algılama, özellikle erkek ayılardan kaçınma çünkü zaten oraların kralı olduğunuz için tek rakibiniz kendinizsiniz. Buz çatlaklarını tanıma ve geçme gibi gibi mevzular. Eğitimin tamamlanıp 2 yaşına geldiğinde yavaştan sen de adam olduğunu sezmeye başlıyorsun. Ve yuvadan ayrılma zamanı gelip çatmış oluyor. Annene bir selam çakıp kayıplara karışıyorsun. Ve kendine ait hissettiğin topraklara kuzeyinde kuzeyine doğru gitmeye başlıyorsun. Artık bu buzların arasında tek başınasın. Uçsuz, bucaksız buz tarlası.
Kuzeyi gördünüz mü?
Yolda yuvadan ayrılma zamanı gelip çatmış oluyor. Annene bir selam ve kendine ait hissettiğin topraklara kuzeyinde
Kuzeyi gördünüz mü? Kuzeye.
kuzeyine doğru gitmeye başlıyorsun.
İnce.
Artık bu buzların arasında tek başınasın. Uçsuz, bucaksız buz tarlası. Yolda ilerledikçe acıktığını hissetmeye başlıyorsun ve annenden aldığın yön bulma ve koku eğitimleri sayesinde bir akarsu buluyorsun. Akarsuya kafanı sokup da içeri baktığın zaman içeride birbirinden dombili balıklar cirit atıyor ve bir tanesini gözüne kestiriyorsun.
Balık avlayacak.
Annenden öğrendiğin sabır stratejisini uygulamaya karar veriyorsun. Sıfır hareket, balığın sana yaklaşmasını ve sana yem olmasını bekliyorsun.
<laughs> Tipe bak amına.
Ama nafile. Balık hiç oralı değil. Bir süre sonra balık balık hafızalı olduğu için seni unutup sana doğru yanaşıyor.
Lavuğun eşkale bak.
Hemen hamle yapıyorsun ama balığı yakalayamıyorsun çünkü epey hızlı.
<laughs>
Sinirlenip suyun içine dalıyorsun ve yine annenden aldığın yüzme eğitimini kullanarak balığı kovalıyorsun ama bir türlü yetişemiyorsun.
Yok, Minecraft oynamayız.
Bu anonim evladını yakalamak neredeyse imkansız. Pes edip dışarıya çıkıyorsun. Hem de bu zaten aşırı soğuk olan ortamda ıslanarak daha da soğuk hale geldin. Yani işler kesat. Asilik yapıp soytarı soytarı anneni terk edersen olacağı bu.
Ama kürkü korumuyor mu bunu zaten?
Aradan günler geçiyor ve sen dolaşmaktayken ufukta bir fok balığı görüyorsun.
Aa, fok balığı.
Harbiden dişine göre sulu sulu kocaman bir fok. Görür görmez ağzının suyu akıyor tabi. Yine aynı annenin öğrettiği gibi foka doğru usul usul sürüne sürüne yanaşıyorsun. Yeterince yaklaşınca da hamleyi yapıp fokun üstüne atlıyorsun. İşte şimdi foka bastın.
<laughs> Amına koyayım.
Kusura bakma, bu şakayı yapmak zorundaydım. İlk büyük avın hayırlı olsun. Afiyetle yemeğe koyuldun. Zaman böyle avların tatminiyle yan yatarak, bol bol uyuyarak, arada sırada da dolaşarak geçip gidiyor. Ve tam 6 yaşına geliyorsun.
Aa, büyüdü.
6 yaşına geliyorsun, gelişiyorsun falan feşmekan ama Grönland'da buzul erimesi dönemi başlıyor. Buradan dünyadaki bacası filtresiz fabrikalara, bolca duman salan trafiğe ve insanoğlunun bitmek bilmeyen vurdum duymazlığına selam olsun bu arada. Bu buzul erimesi döneminde ana besin kaynağın olan fokların ölmesi, doğal yaşam alanlarının daralması ve akarsuların debisinin yükselip de senin yüzememenden dolayı feci bir açlık dönemi başlıyor.
Güzel güzel gönderdi. Güzel gönderdi.
Bu açlıkla ne yapacağını bilemiyorsun ve avare avare yemek aramaya başlıyorsun. Ortalıkta hiçbir şey kalmamış. Artık karnın sırtına yapışmış durumda. Derken karşına bu ne idiği belirsiz siyah zemin çıkıyor. İnsanlar bu zemine asfalt yol der bu arada. Sen bu yolu incelerken de önünden kocaman, aşırı gürültülü saçma sapan bir şey geçiyor. Ve o devasa şey bir anda kaza yapıp devriliyor.
Ne yazdı lan orada?
İçinden de sürüsüne bereket, konserve ton aramaya başlıyorsun. Ortalık belirsiz siyah zemin çıkıyor. İnsanlar de önünden kocaman, aşırı gürültülü, saçma sapan bir şey geçiyor. Ve o devasa
Kamyon animasyonu bu kadar oldu, idare edin.
şey bir anda kaza yapıp devriliyor. İçinden de sürüsüne bereket, konserve ton balığı düşüp etrafa dağılıyor. Hemen gidip yiyebildiğin kadar yiyorsun.
Boşa selektör yapma, zamanı gelince hepinize yol vereceğim.
Ama bu kadar balık sana fazla. Yani senin çocuğunun çocuğuna yeter. Sen de bu işi paraya döküp bir marka oluşturmaya karar veriyorsun ve kutup tonu kuruyorsun. Kutup tonu büyütme işleri pek de istediğin gibi gitmiyor ve gelen gidiyor. Devir artık sosyal medya devri. Dolayısıyla sen de sosyal medyacı Cabbar'la anlaşıyorsun.
Reklam mı geliyor buradan?
Cabbar markanı biraz tanıtıyor ama istediğin efekti alamıyorsun. Telefonlarına dönmüyor, dönse de işler bugüne yetişir abi deyip ertesi hafta teslim ediyor. İşte burada da devreye dijitaldeki yüzünüz Jimek Bilişim giriyor. Dijitale dair artık 10 yaşına geliyorsun.
Aynen, reklam girdi.
Lan Jimek Bilişim'e zenginliğin içinde yaşayıp giderken artık 10 yaşına geliyorsun. 10. yaş günü kutup ayılarında prime döneme girme zamanıdır. Prime döneminde ortalığı kasıp kavurarak Grönland'ın altını üstüne getirmeden önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. Şimdi gel sana prime dönemi özelliklerinden biraz bahsedeyim. Ağırlığın tam 700 kiloya ulaştı ve boyun da 3 metre.
Ay maşallah.
Koku duyun aşırı kuvvetli.
Ay maşallah.
Tam 30 kilometre öteden bir fok balığının varlığını tespit edip yanına ışınlanabiliyorsun. Kutup ayıları ayılar arasındaki en kuvvetli olandır. Tek darbeyle fokları indirebilecek bir kuvvete sahipsin.
<laughs> Korktum lan.
Saatte yaklaşık 40 kilometre hızla koşabiliyorsun ve bu
Oğlum 3 metre boyunda 300 kilo bir şey saatte nasıl 40 kilometre hızla koşabilir ya?
700 kiloluk kütlene göre aşırı yüksek bir hız diyebiliriz. Tüylerin şeffaf ve yalnızca ışığı yansıttığı için beyaz görünüyorsun bu arada. Tüylerin olmasa siyahsın. Dümdüz. Ve son olarak da eksi 40 dereceye kadar soğuğa dayanabiliyorsun. Özellikler bu kadardı. Şimdi gel maceramıza geri dönelim.
Allah Allah.
Farkındaysanız bir şeyi unuttuk. 6 yaşına gelen kutup ayıları çiftleşme dönemine girer. Ama Jimek sağ olsun 6 yaşında epey meşgul bir iş adamıydın. Ve pek de hatun işleriyle ilgilenemedin. Dolayısıyla kendine iyi bir eş bulmak için yollara düşüyorsun. Ne kadar uykucular diyebilsek de kutup ayıları günde yaklaşık 20 kilometre mesafe kat edebilirler. Hatta bir keresinde NASA 9 gün boyunca yüzerek 687 kilometre mesafe kat eden bir kutup ayısını saniye saniye gözlemlemiştir.
Manyak lan bunlar.
Yani enerji koruma işini cidden çok iyi beceriyorsun. Ve bu enerjiyle yollara düşüyorsun. Yollarda hatun ararken günlerden bir gün bu Grönland dilberine denk geliyorsun. Kutup ayılarında bu işler epey hızlıdır.
Gör Dilberi.
Erkek kendini kanıtlar, varsa diğer erkeklerle kavga eder, yenerse kızı tavlar, kaybederse yoluna devam eder. Sen de kendini kanıtlıyorsun. Türün devamlılığını sağlıyorsun ve oradan ayrılıyorsun. Çünkü erkek kutup ayıları yalnız yaşamaya her zaman daha okeydir. Anlayacağın aile saadeti falan yok.
Allah Allah, pompala geç.
Aylar avlanmalarla, türün devamlılığını sağlamakla, gezmekle ve yeni yerlerin keşfiyle geçip gidiyor. Ve artık 20 yaşına geliyorsun. Isırıkların güçsüzleşti, hızın azaldı.
Artık hatunlara o büyük büyük şovları yapamıyorsun.
Öleceksin yani.
Yaşlandın. Hayat senin için epey zorlaştı. Etrafta gördüğün en büyük buzul dağına çıkıp doğayı izlemek, biraz dinlenmek istiyorsun. En azından bu diyardan tamamen göçüp gitmeden bir kere olsun böyle bir deneyim yaşamak istiyorsun. Buzul dağına çıkmaya başlıyorsun. Zor da olsa bir şekilde bunu başardın. Tepeye çıktığında gördüğün doğa harikası karşısında gözlerin doluyor ve büyüleniyorsun resmen. Sen burada büyülenmekteyken aşağılarda da şu arkadaş bu hareketi yapıyor.
Hayda. Güzel bağlıyor ya eleman. Eleman güzel bağlıyor. Tamam canım benim.